Fatih Terim de zamanında sıkıştığı zaman hemen böyle bir fotoğraf verirdi.
Öyle mi?
Tabii.
Bu işin stratejisi bu mu?
Tabii. Şimdi fondan dolayı biraz rahatladılar. Belli ki bir anlaşma, pazarlıklar sürüyor. Birisi Yunanistan'a kaçtı, öbürü arkasına Mehmet Ağar'ı aldı diye B D D K Yönetim Kurulu'nun gecenin bir vakti toplamanın faturaları böyle hemen ödenmez. Ha, biz en zayıf halkayız sizin için, eyvallah. Ama hakkın adaleti hiç değişmedi be.
Bir madde abi.
Gözdağı, gözdağı, gözdağı.
Kime?
Herkese, mahkemeye gözdağı, bankaya gözdağı, oraya gözdağı, buraya gözdağı, bana gözdağı, beni anma. Ya başkanı Eyüp'ün başkanı Murat benim kardeşim ya. Yıllardır tanıştım, çok da sevdiğim bir adam. Adam benimle görüşmüyor artık. Düşün yani Arda kardeşine salladık diye. Allah var o B D D K'nın yetkilerine helal olsun. Allah'ını öpüyorum hepsini. O gün bankanın lehine verdi.
Kararı.
Kararını, B D D K raporunu ona göre verdi. Vermeseydi yakacaktık ortalığı. Hani çünkü tehditle.